Bir zamanlar Antik Yunan'daki tanrılar arasında Hades kadar çok korkulanı azdı. Zeus ve Poseidon'un kardeşi olan Hades, Ölüler Diyarı'nın efendisiydi. Kahramanların en yücesinden, zalim kralların en acımasızına dek herkesin ruhu ölünce Hades'in hükmüne girerdi. Onun gazabını çeken veya Olimpos'un tanrılarını kızdıran kişilerse insanlığın belleğine kazınmış en meşhur cezalardan bazılarına maruz kalırlardı. Yine de Hades büyük bir saygının yanı sıra zorlu bir yükseliş öyküsüne de sahipti. Zira dünya her zaman tanrıların kontrolünde olmamıştı. Onun güce kavuşması ve ardından gelen büyük savaş dünyayı neredeyse paramparça edecek kadar yıkıcıydı. İhmale uğramış bir çocukluktan Ölüler Diyarı'nın efendisi olmaya uzanan bu yol, Hades'in hikayesi. Çok eski zamanlarda yeryüzüne ve gökyüzüne hükmedenler Titanlardı. Toprak ana Gaia ve gökyüzü tanrısı Uranos soyundan geliyorlardı. Ancak onların saltanatı uzun sürmeyecekti. Çünkü Titanların en genç ve en güçlü olanı Kronos, kız kardeşi Rhea ile 3 oğul ve 3 kız sahibi olacaktı. Bu çocuklar daha sonra tanrılar olarak anılmaya başlandı. Ne var ki Kronos korkunç bir babaydı. Bir kehanete göre kendi çocuklarından biri onu tahttan indirecekti. Bu yüzden her çocuk doğar doğmaz hepsini canlı canlı yutarak hapsetti. Fakat bu korkunç kaderden kurtulan bir kişi vardı. Kronos'un en küçük çocuğu Zeus. Annesi tarafından saklanan Zeus, büyüyüp güçlenene dek gizlendi ve nihayet uygun zaman geldiğinde babasına meydan okuyarak onu devirdi. Ardından Zeus, kardeşlerini Kronos'un midesinden kurtardı. Artık kardeşleri yanında olan Zeus, Titanlara karşı 10 yıl sürecek büyük bir savaş başlattı. Bu sırada ünlü zanaatkarlar olan tek gözlü devler olarak bilinen Kiklopların desteğini de aldı. Kikloplar, İngilizce'de Cyclops, Zeus için kudretli bir yıldırım, Poseidon için üç dişli mızrak ve Hades için görünmezlik miğferi dövdüler. Savaşın gidişahı bu silahlarla değişti. Titanlar yenilgiye uğrayınca Zeus onları dünyanın derinliklerindeki Tartarus'a hapsetti ve sonsuz işkenceye mahkum etti. Dünya artık Titanların boyunduruğundan kurtulmuştu. Üç kardeş Zeus, Poseidon ve Hades aralarında kurallar çekerek evreni paylaştılar. Zeus gökyüzüne, Poseidon denizlere, Hades ise ölülerin ruhlarının bulunduğu yeraltı dünyasına sahip olacaktı. Hades erkek kardeşlerinin en büyüğüydü ve ölüler diyarının kralı oldu ama ölümü bizzat yönetmiyordu.
Çünkü can alma gücü ölüm tanrısı olan Thanatos'a aitti. Hades, Olimpos'taki tanrıların aksine yer altında karanlık ve uzak bir alemde yaşadığı için Olimposlu sayılmazdı. Nadiren sarayını terk ederdi. Hades'in öfkesi antik çağda öyle meşhurdu ki sıradan insanlar onun adını anmaktan korkar, dikkatini çekmemek için ona doğrudan Hades demezlerdi. Bunun yerine yeraltının Zeus'u veya Kara Zeus gibi ifadelerle anılırdı. Hades yeraltındaki bütün değerli madenlere ve taşlara sahipti. Romalılar da bu yüzden ona zengin anlamına gelen Pluto demişlerdi. Bir ölümlü öldüğünde Thanatos ruhu bedenden ayırırdı. Ardından haberci tanrı olan Hermes bu ruhu yeraltı dünyasının kıyılarına götürürdü. Burada ölülerin ruhlarını ölümle yaşamı ayıran Styx Nehri üzerinden geçiren sonsuz kayıkçı Karon beklerdi. Gömülürken dilinin altına Obolos adındaki madeni para koyulanlar Karon'a verecek ücrete sahip olurlardı. Parası olmayanlar ise 100 yıl boyunca Styx Nehri'nin kıyılarında amaçsızca dolaşmak zorunda kalır. Ancak ondan sonra geçirilirlerdi. Styx Nehri boyunca devam eden bu yolculuk ruhları beyaz bir kayanın yanından geçirir ve ardından devasa, demir benzeri kapılarla korunan yeraltı dünyasının girişine ulaştırırdı. Bu kapıları üç başlı köpek olan Kerberos beklerdi. Görevi izinsiz girenleri ya da kaçmaya yeltenen ruhları parçalamaktı. Kapıları geçtikten sonra ruhlar yeraltı mahkemesine doğru ilerlerdi. Burada üç yargıç kişinin yaşam boyunca yaptığı her eylemi inceleyerek hüküm verirdi. Tanrıları kızdırmamış olanlara huzurlu bir yer düşerdi. Ama tanrıları öfkelendirenler sonsuz acı çekmeye mahkum olacakları yere gönderilirlerdi. Karar verildikten sonra ruhlar üç yoldan birine yönlendirilirdi. Asfodel Çayırları, Elysium ya da Tartaros. Asfodel Çayırları ne iyi ne de kötü eylemleri olmayan ruhların gittiği sakin bir alandı. Çoğu ruh buraya gönderilirdi. Burada 1000 yıl geçirdikten sonra ruhlar Lete nehrinden su içer ve tüm anılarını silerdi. Önceki hayatını tamamen unutan bu ruhlar yeniden yeryüzüne doğar ve sonsuz bir döngü böylece devam ederdi. İkinci yol Elysium'a çıkar. Burası kahramanların, yarı tanrıların ve özellikle faziletli hayatlar sürmüş ölümlülerin ebedi mutluluğa kavuştuğu cennetsi bir diyardı. Buraya varanlar tanrılar tarafından sevilen kişilerdi ve sonsuza dek şölenler, avlar ve eğlenceler içinde yaşarlardı. Geri dönüp yeryüzünde tekrar doğma seçeneği onlara da sunulurdu. Fakat çoğu kişi Elysium'un huzurunu bırakmak istemezdi. Bu diyarın biraz ötesinde ise Mutlu Ruhlar Adası vardı. Burada yalnızca Truva'nın güzel Helena'sı Aşil ve Odysseus gibi ölümsüz kahramanlar sonsuza dek yaşardı. Üçüncü ve son yol ise yeraltı dünyasının en karanlık ve en derin kısmı olan Tartarus'a giderdi. Burası tanrılara karşı gelmiş en büyük suçluların, en günahkar ruhların çekilmez acılar içinde yaşadığı yerdi. Kronos ve öteki titanlar da bu uçsuz bucaksız azap diyarında tutsak kalmışlardı. Yeni gelen lanetli ruhların acılarına şahit olarak sonsuzluğu geçiriyorlardı. İşte Hades ceza vermeye burada aktif olarak katılırdı.
Suçları karşılığında ruhlara özel cezalar tasarlar ve uygulanmasını yönetirdi. Örneğin ölümlü prens Oknos'a ip dokuma cezası verilmişti. O samanı ip haline getirirken bir eşek ipi aynı hızda yiyerek onu hiçbir zaman işini bitiremez duruma sokardı. Yine kocalarını öldüren 49 Danaid kardeşlerinin cezası günahlarını temizlemek için suyla dolu bir küveti doldurmaya çalışmalarına dayanırdı. Fakat küvet sızdırdığı için asla dolmaz, böylece bu işi sonsuza dek yapmak zorunda kalırlardı. Akrabasını öldüren ilk insan olan Ixion, Zeus'un karısı Hera'ya göz koyduğu için ateşli bir çarka bağlanarak sonsuza dek dönmeye mahkum edilmişti. Oysa Tantalos oğlunu kurban eden ve Zeus'tan çaldıklarıyla tanrıları kandıran biriydi. O da sonsuz açlık ve susuzluk cezası aldı. Bir su havuzunun içinde dallarında meyveler olan bir ağacın altında dururdu. Susuzluğunu gidermek isterken su çekilir, karnını doyurmak isterken de dallar yukarı kaçar, ona asla meyveye ulaşma fırsatı vermezdi. Bütün bu cezaların belki de en ünlüsü Sisyphos'a verildi. Tanrıları defalarca kandırarak ölümü aldatmış olan bu adam, dağın tepesine koca bir kayayı itmekle görevlendirilir. Kaya tam zirveye yaklaşırken geri kayar ve Sisyphos hep baştan başlamak zorunda kalır. Bu ceza sonsuza kadar sürer. Hades yeraltı dünyasının tüm kontrolüne sahip olsa da hükmettiği alem çok büyüktü. Bu yüzden ceza işlerinde öç tanrıları olan Erinis adı verilen ve üç kardeşten oluşan korkunç intikamcı ruhlar yardım ederdi. Bu kız kardeşler sadece ölüler diyarında kalmaz, aile içi cinayet gibi toplumda en büyük tabulardan sayılan suçları işleyenleri ölmeden önce bile yakalayıp deliye çevirinceye kadar kovalar ve intikamlarını alırlardı. Bu üç intikam perisi yeraltı dünyasındaki uğursuz dinlenme yerlerine döner, sonra yeni hedeflerini takip etmek için yeniden yeryüzüne çıkardı. Yeraltı dünyasında yol alırken rastlanabilecek bir başka bölgede karşılıksız ya da yarım kalmış aşkları yüzünden acı çeken ruhların dolaştığı matem tarlalarıydı. Aşklarına kavuşamayanların yaşadığı o büyük üzüntü onları sonsuza dek bu hüzünlü ormanlarda kalmaya mahkum ederdi. Roma mitolojisinde bu alanın en meşhur sakini Kartaca kraliçesi Dido'ydu. Dido kahraman Aeneas'a aşık olmuştu. Onunla evlenmişti. Ancak tanrılardan aldığı emir nedeniyle yeni bir şehir kurması gereken Aeneas, Dido'yu terk edip yoluna devam etti. Dido ise bu acıya dayanamayarak canına kıydı. Yeraltının en uzak köşesinde ise Düşler Diyarı bulunurdu. Yalnızca Olimpos tanrılarının ulaşabildiği bu adanın yöneticisi, rüyalar tanrısı Morpheus'tu. Kardeşleriyle birlikte her gece hem ölümlülerin hem de tanrıların rüyalarını şekillendirirdi. İster ümit dolu gelecek tasvirleri, ister korkunç kabuslar göstersin, Morpheus insanların ve tanrıların uyanınca ne yapacaklarını etkileme gücüne sahipti.
Morpheus'un yaşadığı mağara o kadar çok haşhaş tohumu içerirdi ki onun ismi bugün uyku veren ve uyuşturan morfin adlı ilaca esin kaynağı oldu. Ne var ki tüm bu diyarlarda tek mutlak hüküm sahibi görkemli sarayında yaşayan kudretli Hades'ti. Bu saray yeraltının çok derinlerinde ateşle çevrili bir adanın üzerindeydi. Hades'in izni olmadan sarayı aramaya kalkışanlar karanlık ve karmaşık yeraltı koridorlarında sonsuza dek kaybolmaya mahkum olurdu. Günün birinde Hades bile yalnızlıktan bıkıp Persephone'yi kendine eş seçmeye karar verdi. Persephone, Zeus'un kız kardeşi ve tarım tanrıçası Demeter'in kızıydı. Demeter toprağı bereketli kılan, hasatları zenginleştiren bir tanrıçaydı. Onun koruması altında dünya hiçbir zaman kışa girmez, sonsuz bir bahar hüküm sürerdi. Demeter hayatta her şeyden çok kızı Persephone'yi severdi. Ancak bir gün Persephone çiçekler arasında dolaşırken daha önce hiç görmediği güzellikte bir nergiz bitiverdi. Çiçeği koparmaya uzandığı anda toprak yarıldı ve Hades Persephone'yi yer altına çekerek onunla evlenmeye zorladı. Kızının ortadan kayboluşuyla yıkılan Demeter tam 9 gün 9 gece boyunca her yeri aradı. Sonunda güneş tanrısı Helios ona gerçeği açıkladı. Kaçıran Hades'ti. Bunu duyan Demeter kendini dünyadan soyutladı. Kızını geri alana dek yeryüzüne dönmeyi reddetti. Onun yokluğunda ise dünya büyük bir kıtlığa sürüklendi. Tarlalar kurudu, insanlar açlıkla yüz yüze geldi. Zeus çareyi Hades'e kızın geri verilmesini emretmekte buldu. Hades bunu kabul etti. Ama Persephone'ye yeraltının yiyeceğinden, yani bir nar tanesi yedirerek onu sonsuza dek yeraltına bağlamış oldu. Zeus bu durumda insanların ölmemesi için bir uzlaşı yoluna gitti. Persephone yılın 9 ayını annesiyle Olimpos'ta geçirecek, geriye kalan 3 ayda ise yer altına dönerek Hades'te yaşayacaktı. Demeter'in kızı yanında olduğu için yeryüzü yeniden can buluyor, bahar ve yaz hüküm sürüyordu. Ancak kızı Hades'in yanına dönünce kederlenen Demeter'in üzüntüsü nedeniyle doğa soluyor, kış geliyordu. Böylece mevsimler döngüsü başlamış oldu. Persephone artık Hades'le birlikte yer altında hüküm sürüyordu. Yeraltı dünyası ceza ve dehşetle dolu olsa da Hades ve Persephone merhametten yoksun değillerdi. Krallıklarına yolunu düşüren ölümlülere bazen acırlardı. En çarpıcı örneklerinden biri şair ve müzisyen Orpheus'un hikayesidir. Orpheus güzel Evridike'ye aşık olmuştu. Ama düğün günlerinde Evridike yılan ısırığıyla ölünce Orpheus büyük bir ölümsüzlüğe kapıldı ve karısını geri getirmek için yeraltı dünyasına inmeye karar verdi. Styx Nehri kıyısına vardığında lirini çıkarıp öyle büyüleyici bir ezgi çaldı ki kayıkçı Karon ondan etkilendi ve Orpheus'u karşılık beklemeden öte yakaya taşıdı. Karşı tarafta ise onu Kerberos bekliyordu. Orpheus yine lirinin muhteşem ezgileriyle bu üç başlı köpeği derin uykuya daldırdı. Bunu Harry Potter Felsefe Taşı filminde de görebilirsiniz. Sonunda Hades ve Persephone'nin sarayına vardı. Orada karısına olan sevgisini ve yasını anlatan bir şarkı söyledi. Bu duygu yüklü ezgi Hades'i etkilemeye başardı. O da Evridike'nin ruhunu salıvermeye razı oldu.
Ama bir şart koştu. Orpheus yeraltı dünyasından tamamen çıkana kadar Evridike'ye bakmayacaktı. Orpheus bunu kabul edip karısını karanlık koridorlarda önden yürüyerek dışarı çıkarmaya başladı. Fakat yüzeye çok az kalmış, gün ışığı yüzüne vurmuştu ve mutluluktan kendini tutamayıp arkasını dönüp karısına baktı. Ne var ki tam da yeraltının kapısından çıkmadan önce dönüp baktığı için Evridike'nin ruhu bir anda tekrar karanlığa çekildi ve sonsuza dek orada kaldı. Bu öykü antik Yunanlılara sabır ve tutkulara hakim olma dersi vermek içindi. Eğer Orpheus amacına bu kadar yaklaşmışken heyecanına yenik düşmeseydi sevdiği kadınla yeniden kavuşabileceklerdi. Şu anlık Yunan mitolojisiyle alakalı ilk video bu oldu. Eğer siz de bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız ya da bir sonraki videonun konularını belirlemek isterseniz bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz de bir like atabilir ya da kanaldaki içeriklerden hoşlandıysanız da kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.